Merhaba arkadaşlar, bugün ininal uygulamasını inceleyeceğiz, tanıtacağız. Evet, burada kampanyalar var şurada. Evet, başka ne varmış? Davet et kısmı vardı. Buradan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. 7 lira siz, 7 lira da arkadaşınız kazanacak. Bu benim davet kodum. Bunun ne kadar oldu, geçerli olduğunu bilmiyorum. Evet, başka ne? Benim bir de hesabımı yükselttim. Onaylı benim hesap. Hesap limitlerim yükseldi. Evet. Başka buradan transfere bakalım. Buradan ininal'a para yükleyebilirsiniz. Kredi veya banka kartı olarak yükleyebilirsiniz. Havale EFT yapabilirsiniz. Anlaşmalı bankalardan yapabilirsiniz. QSB Finans Bank var. Türkiye İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank var. Başka güzel bir uygulama yani. Başka ne varmış? Kampanyalara bakalım. Plo'dan 150 TL tutan alışverişte anında 30 TL indirim varmış. Bir sürü kampanya var yani. Güzel bir uygulama. Tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Videom bu kadardı. İyi günler. Kendinize dikkat edin.